Hepinize bir videodan merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte evimi tanıtıyorum. Oraya kurbağaya bakmayın. Bakın da çok garip kurbağa ama. Evet, burada oturak var. Kıyafetli oturak. Burada şey tutucu diyeyim. Televizyon. Burada bir yer var. Oyuncaklarımızı koyduğumuz yer. Burada arkadaşlar bu kimin bacağı sence? Kit. Lan, yok, kit bunu aşk. Burada internetimiz var. Çok garip bir internet olabilir, evet biliyorum. Buranın yer temizliği. Böyle. Evet, burada o kurbağa var. İşte o kurbağa. Dü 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 dü. Arkadaşlar bakın şimdi. Bunu yapınca ne oluyor? Ama çok kötü bir şey oldu. Bakın bu ne? Bu ne? Bu ne, bu ne sence? Bu ne? Kulaklığın şeyi. Kulaklığın şeyi gitti. Bu sanırım saat. Parmakla gösteriyorum her şeyi de. Burası buranın oturağı. Araba eşyası. Bu ne söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu. Bakın bu. Ne söyleyeyim mi? Arabaya koku veriyor. Evet, arabaya koku veriyor. Mutfağımızı gösteriyorum. Evet. Benim can dostum olan suluğum. Deniz Çakıl'ın suluğu. Eski artık oldu. Burada arabanın suluğu var. Cipimizin. Burada bu buzdolabı var. Bakın kaç tane Selim şeyli var, şey var. Burada da böyle şeylerimiz var. Sakızımız var, bakın sakız. Buzluk. Buzluğu niye gösteriyorum ki? Burada tabak koyduğumuz yerler var. Tabak. Burası gizli sanırım. Evet, burası gizli bir yer. Ben de bilmiyorum. Burası açıldı. Burası yiyeceklerimizi koyduğumuz yer. Bebe. Cornflakes var. Burada yemek var. Masa burası da. Böyle bir masa, büyük bir masa.
Burada da şey var. Olur yani. Olur ya. Gözümü gösterdim. Ha bakmayın. Gözümün göründüğünü bile bilmiyorum. Bir ocağımız var. Evet, ocak. Umarım yanmaz ve tabletim erimez. Bunun içini göstereyim direkt. İçi böyle bir yer. Çok karanlık olduğu için de. Musluğumuz. Şimdi tuvaleti göstereceğim. Ayıp olmasın ama tuvaleti göstereceğim. Bak, abone ol, like atın. Bakın, abone ol. Like atın. Burası da tuvaletimiz. Şuna bakmayın arkadaşlar. Bak, bakın. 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 Dünyadaki en garip neredeyse. Tuvaletim. Evcil taşlarım var. Ben niye evcil taşları koydum ki? Ama burada kapımız var. Ya kapı. Burası gizli olsun. Burayı da part 2'de yapacağım. Böyle bir ev. Bir de şöyle bir yer var. Babam vardı. Yerde ışık uçtu. Evet, çok akıllı olduğumuz için yerleri çok pis hissettiriyoruz. Böyle. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Seviyorum. Bay bay. Abone olup like atın.